Yeşil mercimekle size çok güzel bir yemek yapacağım. Ana yemek olacak. Eminim yemeği beğeneceğiniz. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Burada 2 su bardağı yeşil mercimeğimiz var. Ben bunu yıkadım, ısladım. Şu 3. su bardağı mercimeğimiz. Suyunu dolduruyoruz. Tabii ben biraz fazla haşlayacağım. Daha sonra çorba falan yaptığımda kullanmak için. Ben 4 su bardağı yapacağım. Açıklamalar bölümünde 5 kişilik malzeme listesini mutlaka size yazacağım. Çok fazla su doldurmayacağız. Yüzünden çatlamaya başladığı anda altını kapatacağız. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Tenceremizin altını yaktık. Kapağı kapatırken biraz ırık bırakacağız. Kaynamaya başladığında köpüklenme yapıp dışına taşmasın diye. Kaynadıktan sonra diğer işleme geçeceğiz. Yeşil mercimeklerimiz ocakta kaynarken içine çok fazla iri olmamak şartıyla aynı sebze çorbası yapar gibi sebzeler doğrayacağız. Yani mercimeğe biraz uysun ki yemeğin içinde sırıtmasın. Bir diş de sarımsak doğradık. Malzememiz hazır. Ocağın başına geçiyoruz. Mercimeğimizin kapağını açıyoruz. Şöyle bir gösterelim. Yarılmaya başladı. Bu ne demektir? Mercimeğimiz olmuş demektir. Mercimeği de daha önceden ıslayıp yıkadığımdan dolayı fazla suyunda kararma yok. Altını kapatıyoruz. Asıl mercimeği yapma işlemine geçiyoruz. Yarım fincan sıvı yağ ilave ediyoruz. Havucumuzu atıyoruz. Havucumuzu çok az bir kavuracağız, kızartacağız. Erken pişmesi için. Ne kadar kızartırsak o kadar çabuk pişer. Havucu bir iki dakika karıştırdık. Soğanını ilave ediyoruz. Soğanla beraber havucumuzu kavuracağız önce.
Havucumuz, soğanımız kavruldu. Soğanlarımız pembeleşmeye başladı. Bu aşamada içine 1 yemek kaşığı domates salçası boşaltıyoruz. Domates salçasını da iyice bir kavuracağız. İyi kavuracağız ki sonra bizi rahatsız etmesin. Salçamızı kavurduk. Gördüğünüz gibi tencerenin dibine yanmaya başladı. Hemen domates biberini ilave ediyoruz. Domates biberi salçanın her tarafına değdirdim. Patatesini ilave ediyoruz. Haşlamış olduğumuz 2 su bardağı yeşil mercimeği ilave ediyoruz. Şimdi sıra geldi su ayarlamasına. İlk verdiğimiz su soğuk su olsun, ilk su bardağı. Ondan sonra istediğiniz gibi su verebilirsiniz. Suyumuz yemeğin üstünü geçecek kadar olacak. Şöyle göstereyim. Yemeğin üstünü geçtikten sonra buna bir su bardağı daha su ilave ediyorum. Kaynadıkça şimdi çekecek suyunu, daha sonra sürprizle karşılaşmayalım. Eğer suyu çok azalırsa kaynamış su ilave edebilirsiniz. Şimdi kaynamasını bekleyeceğiz. Kapağımızı kapatıyoruz. Şöyle ırık bırakıyoruz ki taşmasın diye. Kaynadıktan sonra diğer işleme geçeceğiz. Yemeğimiz kaynıyor. Bir gösterelim. Özlenmeye başladı. Suyunu çekti. Patatesini bir kontrol edelim. Patates piştiyse yemeğimiz pişmiş demektir. Patatesimiz pişmiş. Yani ne diyelim? Şöyle bir iki dakikası kalmış. Hemen baharatlarını verelim. 2 çay kaşığı tuz. 1 çay kaşığı pul biber. 1 çay kaşığı da karabiber. Şöyle rengi de lezzeti de görün. Ortalama 2 dakikası kaldı. Yemeğimizi şöyle bir kere daha karıştırıyoruz. Altını kapatıyoruz. 10 dakika dinlendireceğiz. Yemeğimizi bir dolduralım. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.